Hava çok serin.
Hatta bize safera bani amaro ki geldi kuru amaro tapavdid. Amaro jagi deju ho u diti qadalaqil. Dilaqil.
Burada çok kete mon nakhro.
Ayo.
Oo! George. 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 Yaşıyor mu bu köpek? Yaşıyormuş.
Değerli abilerim, hepinize selamu aleyküm. Hayvanları gölde suladık. Ondan sonra ot yoluna düşüyoruz. Ot yoluna düşüyoruz derken şu an hayvanları ota götürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi koyunlar bu yana geliyorlar. Köpekler koyunların biraz aşağısında. Abdülhamit amcamın koyunları da daha yatıyorlar. Birazdan onlar da hayvanları gölde sulatmaya götürecekler. Ondan sonra şu an bizim koyunları geldiği yönden onlar da aynen bu şah yollardan yukarılara doğru çıkacaklar. Biz vadiye ineceğiz fakat onlar hangi yöne gideceklerini bilmiyorum. Biz iki aileyiz burada. Çadırları kurduğumuz yerde işte şurası, aşağıdaki çadır bizim. Diğer yukarı yukarıdaki iki çadır da Abdülhamit amcamın. Değerli abilerim, bugün sekiz Temmuz. İki gündür koyunlar koça gelmeye başladı. Şu an tam vakti, tam zamanı. Şimdi e, koça gelen koyun eğer tutarsa daha e, ilkbahar aylarında girmeden önce doğuracak. Gerçekten bu bizim için çok iyi. Çünkü e, kışın değil de ilkbaharda doğuran koyunun yavrusu genelde kürkek kalıyor. Güneşin etkisinden gelişmiyor. Gelişme oranı çok düşük oluyor. Ama e, kışın doğuran koyunun kuzusu her zaman yani yüzden doksan dokuzu genelde hep boylu, karizmatik, karizmatik, karizmatik ve kilolu oluyor. Eğer tekrarlamazsa çok iyi. Bazı hayvanlar var, e, koça geliyor. Ardından böyle bir iki hafta geçiyor. Tekrar yine koça geliyorlar. Yine koça geliyorlar. Böyle tekrarlama oluyor. Öyle tekrarlama olunca hiç iyi durum değil. Şöyle ilerliyoruz şuraya. Ondan sonra şuradaki şah yollarda, şurada bir sürü şah yolları var. Hem alttan hem üstten o şah yollardan sırta çıkacağız. Böyle geriye dönelim. Burada yerleşim gözüküyor. Pek eski görünmüyor. Muhtemelen göçebe yerleşimi. Burada bu şekilde duvarlar yapmışlar fakat hepsi yıkılmış.
Bir de arkadaşlar geçen hafta kurtun yaraladığı kuzunun durumu şu an gayet iyi. Kuzunun yarasını her sabah e, ilaç sıkıyorduk. Enfeksiyon kapmamasın diye. Hayvana çok iyi baktık ve kısa sürede iyileşti. Bu sabah o yaralı kuzuyu sürünün içine kattık. Her gün saat altıdan sonra böyle manzaranın karşısında oluyoruz. Güzel yerler keşfediyoruz. Her yer çok güzel. Şu an tertemiz oksijen alıyoruz. Hava çok serin. Hafiften rüzgar esiyor. Geçen haftaki gibi şiddetli değil. Geçtiğimiz hafta çok şiddetli fırtına vardı ama şu an gayet biraz sakinleşmiş. Şimdi koyunlar sırtın aşağısındalar. Oradan yukarıya çıkıyorlar. Ve hayvanlar buraya çıkacaklar. Ondan sonra vadinin içine ineceğiz. Akşamüstü yokuş yokuş, sabah sabah tepe tepe çıkıyoruz. Düzlük bir yer olmadığı için bizim çobanlığımız da hep böyle iniş ve çıkışlı oluyor. Ahmet Bey!
Ahmet cagi du şivan yapıyoruz.
Ha bijin.
Vazife niva roji çirandın.
Ha.
Bir mağabiye ra.
Ha.
Şiv çirandın hatta saat dora ne niva daha. Başı ca pazı xabır şu gohri.
Ha.
Devam pazı xabır bir gohri nani xo xori و قدرش کری.
Ha.
میشه راوی لسا کی لب باقت گوری دا تنینه.
Baz roy çuy.
پس هم گوری کتی چوی آخه آجا تو تشی نمای کریوان تنی مای گوری دا. کری پیش تو تشی نمای گوری دا.
Başı.
وجا ما كذا من قد ودنا باز ما بر بیا حیوان کرد کنه و صوت رسیای ها.
Ha.
حتی تبيجي بس. جا هر دیجی همی کیوسا همی کیوسا ما کی پازید لودی بانی حوالی خوی دیگه.
Ha. Ha bırak haberi değil.
ابرا خبری بده ساعت خوش. درنگ شیوی حتی ساعت دوزایی که شیوی هر دی علاتی خود دستی خود دیگه اون کم اون چی پاز خود دیگره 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 جوا هر یکی پز دینه.
Ha.
جبانی حوالی خوش اینا که ناویجم پازیتیه. یا حوالی ویجی دور و باند دیگه کرو وا عمرو Tapazit.
Ha.
Saat dokuzda şeviye toya tut tujna خوش. Amero nive şeviye şaşit ya.
Ya ya. Kardeşim.
Ay satayı xad laqina. Saat dokuzda şeviye bu peşe xan oyunu.
Ha. Ha.
Bana amero gide dedi kuru amero tapazit, amero pazit ya nive şeviye amero tayı xad laqina. <laughs> Daveje kuru eve vidit. Ama qala deng deve nakeve. Ve şeviye ve toya amero tayı xad laqina. Hatta bize sabera bana amero gide dedi kuru amero tapazit. Amero jagi deju ho و دي خد لاقين دلاقين نوجه بازيت يا حتى بدأت الصبي دنيا رحنا دو بروجين ساتي عمرو بيشاپ ده <laughs> وصا بينو يطاق يا وصا آجاز يا هيا حتى شنو عمرو جه هو رحنا هاي دوا
Ha. Ha. Ha.
دي عمرو تبازيت عمرو دي خاصة شديا
Ama yok ya.
بني كوبالي خرا دي كرت عمرو جي ولا عمرو جي كه عمرو تام سي مادمي يوم مقبيدا. <laughs>
Arkadaşlar, burada kervan yolu var. Tarihe oturmuş bu kervan yolu. Kim bilir ne kadar insanlar bu kervan yolundan gidip gelmişler. Yayladaki en eski kervan yolu. Şu oradan aşağıya iniyor, oradan vadiye, ondan sonra Mikis'e iniyor. Geçen hafta şu an gördüğümüz alandan yukarıya çıkıyorduk. Keçiler bu kayaların etrafına çıktılar ve buralara yayıldılar. Ondan sonra keçilerin arasında bir tane e, koyunların içine taş yuvarlattı. Hayvanlar hani e, yürüyorlar ya, keçiler özellikle yürüyünce taşların şurasına basıyor, taşların ucuna basıyor ve şuraya basınca taş hemen bir anda yerinden çıkıp aşağıya doğru yuvarlanıyor. Öylelikle taş yuvarlayınca koyunların üstüne gitti. Bir tane koyuna değdi. Koyun ölümden döndü. Me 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 bağırıyorlar. Ahmet Bey, kamerayı tutar mısın? Abi de.
İyi aslında. Yani o gider dili kadar. Kim ker bakır?
Ben.
Sen.
He.
Bu eşek bizi böyle tekmelerse
Uçacaksın.
burada çok kötü aman kral.
Yok orada değil. Yanlış yerde.
Yok çıkartıyorum. Çıkarttım. Böyle o gibi koyaya. Bu tipi belki
He. Soğuk. Sanki bu bir haftadır su içmemişsin.
Deniz.
He.
Suyun seviyesi şuraya kadardı. Nereye kadar indi? Gördün mü? Bak çabuk. Am fazla da yerine bla haber geliyor yere.
Vallahi çok haberdan ya.
Köy haberden ya. Yüce de guhara ya.
He.
Böyle kafı na hoza konuşuyor bende.
He.
Abu gece mena ama da bu gece ana.
Oo. Hogiça.
Bana yemek. Arkadaşlar sırtı mavi boyalı olan koyunlar bizim değil. Bizim komşumuzun Abdülhamit amcamındır. Şu koyunlar da aşağıya insinler.
Yavaş yavaş.
Bugün çok keyifliyim. O kadar keyfim neşem yerinde ki gülücükler yüzümden kaynıyor.
Nerede?
Bastonumu da alayım. Gidiyorum. Ahmet,
Efendim.
ben ne adamıyım?
Sen dağ adamısın, dağ.
Aferin. Yabani keçi gibi şuraya buraya zıplıyorum. Koyunları bu şekilde çevirmememiz gerekiyor. Böyle çok sert tepkiler vererek hayvanları çevirdin mi korkuyorlar.
Değil mi Ahmet?
Aynen.
Yavaş, sakin sakin hayvanlara seslenme seslenme öyle çevireceksin. Bir anda kurt gibi içine dalsan, e, sürüyü ikiye e, birleştirip ondan sonra çevirirsen hayvanlar öyle mahvediyor, mahvoluyor değil mi?
Aynen.
Yavaş yavaş, sakin sakin, heyecan panik olmadan hayvanları çevireceksin değil mi?
Acele etmeden. Aynen.
Arkadaşlar, videoyu baştan sona kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi Ahmet'le vadiye ineceğiz. Bu akşam vadide olacağız. Dört gündür üst üste vadiye iniyoruz.